Sevgili çocuklar, Masal Kütüphanesi'ne hoş geldiniz. Bizimle birlikte Masal Kütüphanesi'nde siz de olmak ister misiniz? O zaman kanalımıza abone olup videoları da beğenmeyi unutmayalım. Bugünkü masalımızın adı Altın Kaz. Çok seneler önce ormanın kıyısında bir oduncu ailesi yaşıyordu. Ailenin 3 çocuğu vardı. İçlerinden en küçük olanı çok iyi kalpliydi. Herkese iyilik yapmaktan çok hoşlanıyordu. Böyle olması abilerinin hiç hoşuna gitmiyordu ve onu hor görüyorlardı. Babaları bir gün en büyük oğluna "Ormana git ve biraz odun kes" dedi. Bunun üzerine anne sevgili oğluna nefis bir pasta yapıp yanına da bir meyve suyu verdi. Genç delikanlı baltasını ve annesinin hazırladıklarını yanına aldıktan sonra ormana gitti. Delikanlı henüz odun kesmeye başlamıştı ki ihtiyar ufak tefek bir adam ondan pasta ve meyve suyu rica etti. Delikanlı şöyle cevap verdi. "Hayır efendim, eğer size pastamdan ve meyve suyumdan verirsem bana bir şey kalmaz." Bunun üzerine yaşlı adam yoluna devam etti. Delikanlı tekrar ağaç kesmeye niyetlendi. Henüz başlamıştı ki baltasını elinden düşürerek bacağını yaraladı. Ve delikanlı topallaya topallaya evine dönmek zorunda kaldı. Aslında baltasının düşmesine sebep olan kısa boylu yaşlı adamdı. Ertesi sabah ortanca oğlu ormana odun kesmeye gitti. Annesi yine pasta ve meyve suyu hazırladı. Ufak tefek yaşlı adam onun karşısına da çıktı ve ondan da pasta ve meyve suyu istedi. Fakat ortanca oğul da buna hiç iyi niyetli yaklaşmadı. "Kusura bakma ama sana hiçbir şey veremem. Sonra bana ne kalır? Sen yoluna devam et" dedi. Yaşlı adam tek bir şey söylemeden oradan ayrıldı. Fakat ortanca oğul da nasibini alacaktı. Baltayı ağaca ikinci kez indirdiğinde balta onun da bacağını yaraladı ve o da topallayarak eve döndü. Bu sefer en küçük oğul babasından rica etti. "Baba, ben de ormana gidip odun kesmek istiyorum." Babası, "Abilerinin ikisi de kendilerini yaraladılar. Sen ağacın nasıl kesildiğini bilmiyorsun bile. Senin için en sağlıklısı evde oturmaktır" dedi. Fakat ufaklık ısrar etmeye devam etti. Sonunda babasından izin almaya başardı.
Peki, dediğin gibi olsun. Belki zorluklarla karşılaşırsan biraz olgunlaşırsın, dedi babası. Yola çıkmadan önce annesi de ona abilerinin hazırladığı yiyeceklerden hazırlamaya başlamıştı ki çocuk annesine, "Anneciğim, bu kadar zahmete girmene gerek yok. Yanıma biraz kuru ekmek ve su alırsam yeterli olur," dedi. Gönlü pek razı olmasa da annesi oğlunu kırmayarak istediklerini verip ormana gönderdi. Çocuk ormana vardığında karnını doyurmak için hazırlanırken karşısına o yaşlı adam çıktı ve ona, "Ben çok acıktım, bana pastandan ve meyve suyundan verir misin?" dedi. Çocuk ona, Yanımda sadece kuru ekmek ve su var. Bunlara razı olursan gel otur. Yemeğimi seve seve seninle paylaşabilirim," dedi. Yemeğe oturdular ve çocuk ekmeğini çıkardığında kuru ekmek nefis bir pastaya, su da lezzetli bir meyve suyuna dönüştü. Çok şaşırsa da bu yemekleri yaşlı adamla birlikte yedikten sonra yaşlı adam çocuğa dönerek, "Sen çok iyi niyetli bir çocuksun. Yemeğini benimle paylaştığın için sana bir hediye vereceğim. Şuradaki büyük ağacı görüyor musun? Onu kestiğinde köklerinde sana verdiğim hediyeyi bulacaksın," dedi ve birdenbire kayboldu. Çocuk baltasıyla dikkatli bir şekilde çalışmaya başladı. Kısa zamanda ağacı kesti. Ağaç yere düştüğünde köklerindeki boşlukta tüyleri ve bedeni altından yapılmış bir kaz buldu. Eve dönerken yolunu kaybetti ve akşamüstü bir hana vardı. Orada kendisi için bir oda istedi. Kazı gören hancının kızı ve aşçısı kazın ne tür bir kuş olduğunu merak ettiler. Fakat asıl istedikleri kazın kuyruğundaki altın tüylerden bir tane koparabilmekti. Kız, "Bu altın tüylerden bir tanesini mutlaka benim olmalı," diye söylendi. Sonra da beklemeye koyuldu. Çocuk elbette kazı kümese koyacaktı ve beklediği gibi kaz kümese girdiğinde kız usulca kümesin kapısını açtı, kazı yakaladı. Mutlaka bir altın tüy koparmak istiyordu. Fakat kazın tüyüne dokunur dokunmaz elinin kaza yapıştığını gördü. Ne kadar uğraşsa da elini kurtaramamıştı. Bu arada aşçı kızın yanına geldi. Kız aşçıya, "Beni çek, elim yapıştı kaldı, elimi kurtaramıyorum," dedi. Aşçı kıza dokunur dokunmaz kendisi de yapıştı. Yanlarına aşçının çırağı da geldi. Aşçı ona bağırarak, "Sakın yaklaşma, geri dur," dedi. Fakat çırak söylenenlere bir anlam vermeyip yardıma ihtiyaçları olduğunu düşünerek yanlarına sokuldu. Aşçıya uzanıp onu çekmek isterken o da aşçıya yapışıp kaldı.
Sabah olduğunda çocuk kümese girerek kazını almak istedi. Fakat karşılaştığı manzara onu şaşkına çevirmişti. Handan ayrılıp eve dönmesi gerekiyordu. Diğerleri kaza yapışık oldukları için çocukla birlikte orayı terk etmeye mecbur kaldılar. Birlikte bir kırdan geçerlerken köyün baca temizleyicisi onları o şekilde görünce "Siz kırda gezen bir adamın arkasından koşmaktan hiç utanmıyor musunuz?" diye seslendi. Çocuğu kurtarmak için elinden tutup çekmek istedi. Fakat eli değer değmez o da diğerleri gibi yapışıp kaldı. Bunun üzerine o da onlarla birlikte yürümek zorunda kaldı. Onları bu halde gören saray bahçıvanı içlerindeki baca temizleyicisine seslendi. "Hey, sayın baca temizleyicisi, sizi soranlar var." Koşarak baca temizleyicisinin koluna dokundu ve o da onlara yapışıp kaldı. Çocuğun peşinden giden kişi sayısı toplam 5 olmuştu. Tek sıra halinde yürüyorlardı. Bu şekilde ilerlerlerken ellerinde kazma olan iki işçi gördüler. Baca temizleyicisi onlara seslendi. "Gelin de bizi kurtarın lütfen." Fakat bu hiçbir işe yaramayacaktı. İşçiler saray bahçıvanının kemerine dokunur dokunmaz yapışıp kaldılar ve toplam 7 kişi oldular. Bu şekilde ilerlerken saraya kadar vardılar. Saraydaki kralın bir kızı vardı ve bu prenses çok asık suratlı bir genç kızdı. Onu güldürmeyi hiç kimse başaramıyordu. Kısa bir zaman önce kral kızını güldüreni prens yapacağını ilan etmişti. Birbirlerine yapışık halde ilerleyen 7 kişilik grup sarayın önünden geçerken o sırada pencereden dışarıyı seyretmekte olan prenses onların o halini görünce dayanamayıp katıla katıla gülmeye başladı. Kral bu haberi alınca çocuğu huzuruna getirtti ve onu prens yapmak, ona kızını vermek istediğini söyledi. Çocuk bu isteği kabul edince birbirine yapışık olan herkes birbirinden ayrılmaya başladı. Altın kazı krala hediye eden çocuk prensesle evlendi ve ailesini de yanına aldı. Böylece hayatlarının sonuna kadar mutlu bir şekilde yaşadılar. Çok güzel bir masaldı değil mi arkadaşlar? Yardımlaşmanın, paylaşmanın bize öneminden bahsetti. Bugünkü masalımız da burada bitti. Yeni bir masalla daha görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.